Güneş sistemi konusunu sizlerle beraber göreceğiz. Ünitenin içerisinde iki kavram bulunuyor. İç gezegenler ve dış gezegenler kavramı. Ha bir de güneş ve ay tutulmaları var. Onu bir sonraki ders içerisinde göreceğiz. Bu eğitim içerisinde bu iç gezegen türleri nedir? Dış gezegen türleri nedir? Bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle bu üniteyle ilgili bilmemiz gereken kavramlar var. Bunlara baktığımızda şunu bilmeliyiz ki bizim uzayda bulduğumuz bütün cisimlerin her birine gök cismi adını veriyoruz. Yani doğal olup olmaması önemli değil. Uzaydaki herhangi bir gezegen, herhangi bir meteor, herhangi bir yıldız veya herhangi bir e, astro, herhangi bir e, uzay aracı veya insan yapımı yapay bir cisim ne olursa olsun uzayda bulunan bütün cisimlerin bir gök cismi olduğunu bilmemiz gerekiyor. Uzaydaki bütün cisimleri biz gök cismi olarak adlandırıyoruz. İkinci olarak da bileceğimiz şey şu. Bizim güneş dediğimiz bir gezegen var. Doğal ısı ve ışık kaynağı, daha doğrusu güneş bir yıldız olarak adlandırılıyor. Doğal ısı ve ışık kaynağı, yani hem ısınmamızı sağlıyor, bizim yaz kış dediğimiz olayın olmasını sağlıyor. Hem de aynı zamanda ışık kaynağımız, yani gece gündüz dediğimiz bizim aydınlıkta ve karanlıkta durmamızı sağlayan bu ısı ve ışık kaynağı olan bu iki faktörü yaratan şeye biz güneş demekteyiz. Güneş orta sıcaklıktaki bir yıldızdır. Bu da ikinci bileceğimiz şeydi. Üçüncü olarak da yıldızların etrafında dolanan, kendi enerjisini üretemeyen gök cisimlerine gezegen demekteyiz. Mesela dünya bir gezegen. Neden? Çünkü dünya güneş yıldızının etrafında dolanarak kendi enerjini, enerjisini üretemiyor ve yıldızın etrafında da dolandığı için kendisi bir gezegen. Fakat güneşin kendisi bir yıldız olmakta. Bu üç kavramı bilmek bizim için ilk başta yeterli olacaktır. Şimdi güneş dediğimiz yapıyı düşündüğümüzde güneşle ilgili bazı özellikler var. Bunları bilmemiz lazım. Bunların bizden bilgisi isteniyor çünkü. Gündüz vakti çıplak görde, gözle gördüğümüz tek gezegen, tek yıldız daha doğrusu güneş. Çünkü gökyüzündeki veya evrendeki, evrendeki diğer yıldızları görmemiz gündüz vakti pek mümkün değil. Çünkü güneş o kadar çok parlak bir ışık saçıyor ki etrafa. Bundan dolayı çevremizdeki diğer yıldızları görmek mümkün hale gelmiyor. Onlar güneşin ışığı etrafında aslında kayboluyorlar. Bundan dolayı gündüz vakti çıplak gözle gördüğümüz tek yıldız güneş olarak karşımıza çıkıyor. Yüzey sıcaklığı yaklaşık altı bin Celsius, çok yüksek bir derece, yani yanına bile yaklaşamazsınız gibi bir durum burada söz konusu. Büyüklüğü dünyanın yaklaşık yüz on katı. Hatta bununla ilgili şu tarz sorular gelir. İşte güneş ve dünya hangi iki e, şeye benzer, e, cisme benzer? İşte ne diyebilirsiniz? Güneş bir basketbol topuna benzer, dünya bir masa tenisine, işte bir tenis topuna benzer diyebilirsiniz. İşte güneş eğer koskocaman bir basketbol topuysa dünya o zaman onun yanında küçük minik bir misket olarak kalıyor aslında. O kadar küçük aralarındaki fark. Bununla ilgili sorular çözeceğiz zaten. Tahminen dört nokta altı milyar yıl yaşındadır. Yani aslında oldukça yaşlı bir yıldız olarak karşımıza çıkıyor. Dünyamıza en yakın yıldız da yine aynı şekilde Güneş'tir. Kütlesi de dünyanın yaklaşık üç yüz otuz bin katıdır. Zaten büyüklüğünün dünyadan çok daha büyük olduğunu söyledik. E bu bağlamda kütlesinin de çok büyük olduğunu söyleyebiliriz.
İç gezegenlere baktığımızda burada güneş sistemini görmekteyiz. Güneş burada zaten görmüş olduğunuz gibi duruyor. Bakın burada gezegenleri görmekteyim. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Bunlar bizim tüm güneş sistemimizin gezegenleri. Bu güneş sistemi gezegenlerinin ilk dört tanesi yani Merkür, Venüs, Dünya ve Mars iç gezegenleri oluşturuyor. Ha, güneş sistemi dediğimiz şey ne? Gezegenler, uyduları, meteorları, göktaşlarını ve kuyruklu yıldızlardan oluşan gök cisimleri topluluğuna biz güneş sistemi demekteyiz. Bu ilk görmüş olduğunuz Merkür, Venüs, Dünya ve Mars bizim iç gezegenlerimiz. Yani şu an göreceğimiz gezegenler olmakta. Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün bunlar da dış gezegenler olarak karşımıza çıkıyor. Bunları ezberlemekte zorlanabilirsiniz. O yüzden bunun için bir kodlama geliştirdim. Bunları da nasıl kodlayacağımızı, nasıl aklımızda tutacağımızı görmüş olacağız. Şimdi bilmemiz gereken şey şu, iç gezegenlerle ilgili. Bunların büyüklük ve yapı olarak birbirine benzeyen kayalık gök cisimleri olduğunu bilmemiz gerekiyor. Hiçbirinin halkası yok. Yani ne Merkür'ün, ne Venüs'ün, ne Dünya'nın, ne de Mars'ın etrafında bir halkası yok. Fakat işte mesela Satürn'ün var, Uranüs'ün var. Bunlar dış gezegenlerin özellikleri. Onları daha sonra göreceğiz. İç gezegenlerin hiçbirinin halkası yok. Merkür, Venüs, Dünya, Mars bunlar karasal gezegenler. Yani iç gezegenler. Bunları mevcut duman şeklinde kodluyoruz. M'den Merkür geliyor. İşte V'den Venüs, D'dan Dünya, M'dan da Mars geliyor. Mevcut duman. Merkür, Venüs, Dünya, Mars. Bu şekilde bunları kodlayacağız. Merkür, Venüs, Dünya, Mars. Mevcut duman. Yörüngeler arası mesafeleri birbirine yakın gezegenler bunlar. Ve aynı zamanda iç gezegenler dış gezegenlerden çok daha küçüktür. Zaten burada baktığımız zaman Merkür'de, Venüs'te, Dünya'da, Mars'ta diğer dış gezegenlerden daha küçük. Jüpiter gibi, Satürn gibi büyük gezegenlerden bu görmüş olduğunuz ilk dört gezegen çok daha küçük ve Güneş'e en yakın gezegen grubu da iç gezegenler. Çünkü dış gezegenler Güneş'ten daha uzakta duruyorlar. Bununla ilgili e, iç gezegenlerin sıcaklığı dış gezegenlerin sıcaklığından daha yüksektir. Bir de bunu bilmemiz lazım. Çünkü Güneş'e daha yakın bir gezegen grubu. Dış gezegenler çok daha uzakta olmaktadır. Şimdi bunların e, hangileri olduğunu söylemiştik. Merkür, Venüs, Dünya, Mars. Mevcut duman. Bunların şimdi özelliklerine bakalım. Bu iç gezegenler karşımıza hangi özelliklerle çıkıyorlar? Bunları bir görelim. Merkür dediğimiz şey Güneş sistemindeki en küçük gezegen aslında. Oldukça küçük bir yapıya sahip ve Güneş'e en yakın gezegen de o. Zaten mevcut duman kodlamasında Merkür başta geliyor. M diyoruz öncelikle Merkür, sonra Venüs, sonra Dünya, sonra Mars. Mevcut duman kodlamasında Merkür de zaten başta geldiği için, ilk kodlama olarak geldiği için Güneş'e en yakın gezegen olduğunu kodlamadan çıkartabiliriz. Bu önemli bir bilgi. Aynı zamanda uydusu ve halkası bulunmuyor Merkür'ün. Bu da bizim için önemli bir bilgi.
Bununla birlikte ince bir atmosfere de sahip. Bütün iç gezegenlerin uydusu şey, bütün iç gezegenlerin halkası yok. Uydusu yok diyemem ama hiçbir iç gezegenin halkası bulunmuyor. Yani ne Merkür'ün, ne Venüs'ün, ne Dünya'nın, ne de Mars'ın bir halkası yok. Ha tabii bazılarının uyduları var. Ee, Mars'ın uyduları var. Dünya'nın bir Ay isimli bir uydusu var. Merkür'ün herhangi bir halkası yok. Çünkü o bir iç gezegen, uydusu da bulunmuyor. İnce bir atmosfere de sahip. Güneş'e en yakın gezegen çünkü dediğim gibi kodlamada başta geliyor. Venüs, Merkür'ün hemen ardından gelen mevcut dumandaki ikinci gezegen. Büyüklüğü dünyaya yakın olan bir gezegen bu. Çoban yıldızı olarak da biliniyor veya işte sabah yıldızı e, şeklinde de bazı kaynaklarda geçiyor. Bunun da herhangi bir halkası zaten yok. Uydusu da bulunmuyor. Yani dünyanın nasıl ay gibi bir uydusu var, dünyanın etrafında dolanıyor. Fakat bu ikisinin etrafında dolanan bir uydusu bulunmuyor. Atmosferindeki yoğun karbondioksitten dolayı sera etkisi dediğimiz bir durum burada söz konusu. Merkür ve Venüs için özellikler bu şekildeydi. Şimdi Dünya ve Mars'a geçelim. Dünya dediğimiz gezegen aslında yaşamın olduğu bilinen tek gezegen. Bunu zaten biliyoruz. Zaten bugüne kadar gezegen, evrende herhangi bir e, gezegenin yaşam içerdiğini bilseydik onlara zaten uzaylı derdik. Bu kanıtlanmış olurdu. Dünya şu an için yaşamın olduğu bilinen tek gezegen. Herhangi bir uydusu var mı? Evet var. Ay isimli bir uydusu bulunuyor. Dünyanın etrafında dolanıyor. Fakat herhangi bir halkası bulunmuyor. Çünkü o bir iç gezegen. Mars'ın da yine aynı şekilde herhangi bir halkası yok. Hiçbir iç gezegenin halkası yok. üç bölü dördü sularla kaplı. Yani aslında yüzde yetmiş beşi büyük bir kısmı sularla kaplı bir gezegen. Bir atmosferi de var. Bu en önemli özelliğinden biriydi. Mars'a geldiğimizde Mars'ta kızıl gezegen olarak adlandırılıyor genellikle. Ee, soru bankalarında veya kitaplarda da bu şekilde geçtiği zaman kızıl gezegen, ha aslında burada Mars'tan bahsediyormuş demeniz lazım. İki uydusu bulunuyor Mars'ın. İşte bir tanesinin ismi Titan olarak geçiyor. İnce bir atmosfere sahip. Halkası var mı? Hayır, herhangi bir halkası yok. Çünkü dediğim gibi bu bir iç gezegen. İç gezegenlerin bir halkası yok. Ama iki tane uydusu var. Teleskopla dünyadan bakıldığında yüzey şekillerini gözlemleyebildiğimiz gezegen. Çünkü dünyadan hemen sonra geliyor kodlamada. Merkür, Venüs, Dünya, Mars. Dünyanın hemen arkasında Mars bulunuyordu. Yani aslında aralarındaki mesafeler birbirine yakın olduğu için yüzey şekillerini biz teleskop sayesinde gözleyebiliyoruz. Şimdi birkaç örnek soru yapalım. Yukarıdaki soruları doğru yanlış olarak cevaplayın. Gezegenler kendi ekseni etrafında dönerler. Doğru bir bilgi. Ee, yani baktığımız zaman Merkür gibi, Venüs gibi, Dünya gibi, Mars gibi gezegenlerin en büyük özellikleri kendi etraflarında dönüyor olmaları. Dünyanın da zaten kendi etrafında döndüğünü herhalde hepiniz önceki senelerden de öğrenmişsinizdir. Gezegenler ısı ve ışık kaynağıdır demiş. Bu da doğru bir bilgi. Hemen hemen her gezegen bir ısı ve ışık yayabiliyor. Gezegenlerin konumları zamanla değişmektedir demekte. Bu yanlış bir bilgi çünkü Yani güneş sisteminin aslına bakarsanız e, yönü değişiyor. Evet, üç boyutlu düzlemde bakıldığında, fakat herhangi bir gezegenin güneş sistemi içerisindeki konumu değişmiyor. Yani Merkür, Venüs, Dünya, Mars sıralama hep aynı. E, Merkür gidip de dünyanın arkasına geçmiyor. Mars gidip de en öne geçmiyor. Güneşe en yakın gezegen olmuyor. Konumları hiçbir şekilde değişmiyor. Bu yanlış bir bilgi. Gezegenlerin elips şeklinde yörüngeleri vardır. Bu da doğru bir bilgi olacaktır. Mars ve Satürn iç yani karasal gezegenlerdir. Karasal gezegenler neydi? İç gezegenler. Merkür, Venüs, hatta bunu kodlamıştık. Mevcut duman. Merkür, Venüs, Dünya, Mars. Merkür iç gezegen, Venüs iç gezegen, Dünya iç gezegen, Mars da iç gezegen fakat Satürn ne alaka? Satürn bir iç gezegen değil, yanlış bir ifade. İç yani karasal gezegenlerin halkası yoktur. Bu doğru bir ifade. Bütün iç gezegenler yani Merkür, Venüs, Dünya, Mars mevcut duman kodlamasındaki iç gezegenlerin herhangi bir halkası yoktu. Yapısında metaller olup yüzeyleri katı halde olan gezegenlere iç yani karasal gezegenler denir. Buna göre aşağıdakilerden, aşağıdaki gezegenlerden hangisi Güneş sistemindeki bir iç gezegendir? İç gezegenlerin kodlaması neydi? Mevcut duman şeklinde kodlamıştık. Merkür, Venüs, Dünya, Mars. Merkür bir iç gezegen, Venüs bir iç gezegen, Dünya bir iç gezegen, bak buraya yazmış. Mars bir iç gezegen. Bizden hangisinin iç gezegen olduğunu soruyordu. Merkür, Venüs, Dünya, Mars. Bu dört gezegenden hangisi var şıklarda? Dünya var. O zaman sorunun cevabı D seçeneğidir. Güneşe uzaklık bakımından dördüncü sırada yer alan ve uydusu bulunan gezegen aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi uzaklık bakımından dördüncü sırada diyorsa bizim bu kodlamaya ihtiyacımız var. Mevcut duman kodlaması. Güneşe uzaklık bakımından birinci sırada Merkür vardı. Güneşe en yakın gezegen. İkinci sırada Venüs, üçüncü sırada Dünya, dördüncü sırada da Mars. Bize dördüncü sırayı sormuş. Dördüncü sırada yer alan ve uydusu bulunan gezegen Mars'tı. bir, iki, üç, dört. Dördüncü sırada Mars var. Dolayısıyla sorunun cevabı A seçeneği olacaktır. Zaten Mars'ın iki tane uydusu bulunuyordu. iki bin yirmi dört bursluluk sınavında çıkmış bir soruyu yapalım. Güneş sisteminde bulunan ve güneşe uzaklıklarına göre sıralanan ilk dört gezegen numaralandırılarak şekildeki gibi gösterilmiştir. Ee, güneşi görmekteyim. Güneşin etrafında da ilk dört gezegen bulunuyor. Merkür, Venüs, Dünya, Mars. Mevcut duman. Buna göre bu gezegenlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bunların hepsi iç gezegen zaten. Merkür, Venüs, Dünya, Mars. Hepsi birer iç gezegen. İkinci gezegenin uydusu ve halkası vardır demiş. İkinci gezegen kim? Merkür, Venüs, Dünya, Mars. İkinci gezegen Venüs. Venüs'ün bir zaten iç gezegen olduğu için halkası olabilir mi? Olamaz. Dolayısıyla bu şık yanlış. Halkası olduğunu iddia etmiş fakat hiçbir iç gezegenin halkası bulunmaz. Bu dört gezegenden hiçbirinin halkası yoktu. Bu şık yanlış. Dördüncü gezegen kızıl gezegen olarak bilinir. Dördüncüsü kim? Merkür, Venüs, Dünya, Mars. Dördüncüsü Mars. Mars kızıl gezegen olarak biliniyor. Bunu zaten sorularda çıkabileceğini söylemiştim. Bu doğru bir ifade. Birinci gezegen Venüs'tür. Merkür, Venüs, Dünya, Mars. Birincisi kim? Merkür. Fakat onun Venüs olduğunu söylemiş. Yanlış bir ifade. Birincisi Merkür'dür. Venüs dediği ikincisi.
Bu da yanlış bir ifade. Üçüncü gezegen gazsal bir gezegendir. Bunun tanımını şu an yapmadım ama gazsal dediğimiz gezegenler dış gezegenler. Yani burada iç gezegenler vardı, bir de burada dış gezegenler vardı. İşte dış gezegenler olmakta gazsal gezegenler. Fakat bunlar iç gezegenler, yani karasal gezegenler. Bu şık da yanlış oldu. Cevap B seçeneği bir dördüncü gezegen, kızıl gezegen olarak bilinecektir. Bu seçenek doğrudur. Şimdi dış gezegenlerden bahsedelim. Bu eğitimi bitirelim. Büyüklük olarak birbirine benzeyen gezegenler bunlar. Hepsinin hemen hemen görüntüleri ve büyüklükleri eşit. Her biri kalın bir atmosfere sahip. Bu bizim için önemli bir bilgi. Hepsinin halkası vardır bunların. Yani e, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün dediğimiz gezegenler bunlar. Bunları göreceğiz. Evet, burada yaz zaten Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Bunların hepsi dış gezegenlerdir. Burada yine bir kodlama yapacağız. Tıpkı Merkür, Venüs, Dünya, Mars mevcut duman kodlamasında yapıldığı gibi. Gazsal gezegenler, yani dış gezegenler yoğunlaşmış gazlardan oluşur. Bu bizim için önemli bir bilgi. Bununla birlikte uydu sayıları da fazladır. Yani birden fazla uydusu bulunuyor. Mevcut duman kodlamasında iç gezegenlerde hepsinin uydusu yoktu. Merkür'ün bir uydusu yoktu. İşte örneğin Venüs'ün yoktu. Fakat dış gezegenlerde uydu sayıları fazla olduğu karşımıza çıkmakta. Dış gezegenlere baktığımız zaman öncelikle Jüpiter'den ve Satürn'den bahsedeceğiz. Jüpiter dediğimiz gezegen çok büyük bir gezegen aslında baktığımızda. Güneş sisteminin en büyük gezegeni, dev bir gezegen olarak çıkıyor karşımıza. Bu en çok karşımıza çıkan özelliği, taş ve tozlardan oluşan halkalara sahip. altmıştan fazla uydusu var. Kırmızı lekeleri var. Bakın birden fazla bir sürü uydusu var. İç gezegenlerin herhangi bir e, uydusu olmayabiliyordu. Fakat dış gezegenlerin altmıştan fazla görmüş olduğunuz gibi bayağı bir uydusu bulunuyor ve taş ve tozlardan oluşan bir halkası var. Halkayı görmüyorum diyorsunuz. Evet, görmüyorsunuz ama e, burada gösterilmemiş. Normalde gösterilmesi gerekiyor. Taş ve toz parçalarından oluşan bir halkası bulunuyor. Kırmızı lekeleri var ve en önemli özelliği Güneş sisteminin en büyük gezegeni olması, devasa bir gezegen. Satürn'e baktığımızda Satürn'ün en büyük uydusu Titan. Toz, bulut ve kara parçalarından oluşan halkalara sahip zaten burada görüyorsunuz. altmıştan fazla uyduya Satürn'de sahip. Jüpiter ve Satürn ilk iki dış gezegenimizdi. Diğerlerine baktığımızda Uranüs ve Neptün karşımıza çıkıyor. Uranüs yatay olarak dönen tek gezegen. Burada gösterememişim ama yatay olarak dönüyor bu gezegen. E, toz ve kayalardan oluşan halkaları var. Görmüş olduğumuz gibi yirmi yedi tane halkaya sahip olduğu söylenmiş. Zehirli gazlardan oluşan bir atmosferi bulunuyor. Neptün'ü incelediğimizde Güneş'e en uzak gezegen. Zaten kodlamada da en son gelecek. Güneş'e en uzak gezegen e, çok uzak olduğu için de çok soğuk bir gezegen. Çünkü güneş ışınlarını alamıyor. Dolayısıyla en soğuk gezegen de Neptün oluyor. on üç tane uydusu var ve zehirlerde, e, zehirli gazlardan oluşan bir atmosfere de sahip.
Dış gezegenleri incelediğimizde dediğim gibi Merkür, Venüs, Dünya, Mars bunlar iç gezegenlerdi. Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün bunlar da dış gezegenler olacak. Bu gezegenlerin çevresinde belirli bir yörüngeyle dolanan gök cisimlerine biz uydu demekteyiz. Yani dünyanın uydusu Ay diyoruz. Neden Ay'a uydu demişiz? Çünkü Ay Dünya isimli gök cisminin etrafında dolanan bir uydu. Daha doğrusu Dünya isimli gezegenin etrafında dolanan bir gök cismi olduğu için Ay, ona biz uydu demekteyiz. Herhangi bir gezegenin çevresinde dolanan bir gök cismi varsa o gök cismi o gezegenin uydusu olmakta. Merkür ve Venüs'ün uydusu yok. Yani mevcut duman iç gezegenlerin ilk ikisi olan Merkür ve Venüs'ün uyduları yoktu. Dünya ve Mars'ın vardı. Dış gezegenlerin hepsinin halkası ve uydusu var. Bununla birlikte Güneş sisteminin beş milyar yıl önceki oluşumu sırasında ortaya çıkmış kara parçalarına biz asteroid demekteyiz. Bunun tanımı daha önceki yıllarda sınavda çıktı. Bilginiz olsun. Güneş sistemindeki e, ortaya çıkmış kara parçaları, toz parçaları bunlar asteroid olarak isimlendiriliyor. Tanımı daha önce çıktı, sınavda soruldu. Asteroidlerin parçalanması sonucu oluşan küçük parçalara da biz meteor demekteyiz. Meteorları da hatta yeryüzüne düştüğünde biliyoruz. Dış gezegenlerle ilgili kayan yıldız, göktaşı, göktaşı çukuru dediğimiz bazı kavramlar var. Meteorların gökyüzünde oluşturdukları ışık demetine biz kayan yıldız demekteyiz. Ya yıldız kaydı diyoruz ya, aslında o kayan şey bir meteor. Gökyüzünde oluşturduğu zaman arkasındaki o ışık demeti de e, aslında kayan yıldız olarak adlandırdığımız şey. Göktaşı dediğimiz şey atmosferden geçerken yanarak tükenmeyip yeryüzüne e, kaya olarak düşebilen meteor parçaları. Yani göktaşı düştü diyoruz ya, aslında o atmosferden geçtiği sırada çok yüksek bir ısıya maruz kalıyor. E, bundan dolayı da yanıp yok olması lazım. Fakat eğer kütlesi çok büyükse ve dayanıklı bir e, taş parçasıysa, bir kaya parçasıysa düştüğü zaman parçalanmıyor. E düştüğünde de ne oluyor o meteor parçasına biz göktaşı diyoruz. Göktaşı çukuru dediğimiz bir kavram var. Göktaşının yeryüzüne çarptıktan sonraki oluşturduğu çukura biz göktaşı çukuru diyoruz. Uluslararası Astronom Birliği iki bin altı yılında Plüton'u gezegen sınıfından çıkarıp cüce gezegen sınıfına aldı. Bu önemli bir bilgi çünkü eğer Plüton gezegen sınıfından çıkmasaydı onu bu yıl dış gezegen olarak görmüş olacaktık. Şimdi iki tane örnek soru yapalım. Bu dersi bitirmiş olalım. Güneşe uzaklıklarına göre sıralanan ilk beş gezegen şekildeki modelde verilmiştir. Merkür, Venüs, Dünya, Mars. Bunlar zaten iç gezegenlerde. Bir de Jüpiter eklemiş buraya. Yani dış gezegen eklemiş. K ve L için aşağıdaki gezegen özelliklerinden hangisi ortaktır? Şimdi K ne? Merkür, Venüs, Dünya, Mars. K Mars. J de şey L de çok büyük bir gezegen görüyorsun. Çok büyük olan gezegen kimdi? E, Jüpiter'di. O zaman K dediğimiz Mars, L dediğimizde Jüpiter. K ve L için hangisi ortaktır? Dış gezegen olmaları. Bu ortak değil. Mars iç gezegen. İç gezegen sınıfında. Jüpiter dış gezegen. Dış gezegen sınıfında. Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün dış gezegende.
Ortak değil. Halkaya sahip olmaları demiş. Hayır. Ee, Mars bir iç gezegen. İç gezegenlerin halkası olmaz ki. Mars'ın da bir halkası yok. Jüpiter'in var tamam ama Mars'ın yok. Dolayısıyla bu da yanlış. Halkaya sahip olmaları bu ikisi için ortak değil. Uyduya sahip olmaları evet bu ortak. Ee, Mars'ın iki tane uydusu bulunuyor. Bir tanesi Titan olarak isimlendiriliyor. Jüpiter'in de altmıştan fazla uyduya sahip olduğunu biliyoruz. Zaten Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün bütün dış gezegenlerin bir sürü halkası var. Ee, daha doğrusu uydusu var. Uydusu ve halkası var. Dolayısıyla uyduya sahip olmaları her ikisi için de ortak. Ee, Mars'ın iki tane, Jüpiter'in de altmıştan fazla uydusu var. Bu ortak bir ifade. Sorunun cevabı B seçeneği olacaktır. Karasal yapıda olmaları bu da yanlış bir ifade. Karasal yapıda olanlar iç gezegenlerde fakat gazsal yapıda olanlar dış gezegenlerde. Mars karasal bir yapıya sahip yani iç gezegen fakat Jüpiter gazsal bir yapıya sahip yani dış gezegen. Bu da ortak değil. Sorunun cevabı B'dir. Mevcut duman kodlaması ve J S A N isimli iki kodlamamız var. Mevcut duman dediğim gibi Merkür, Venüs, Dünya, Mars iç gezegenler. Şu ilk dört gezegeni kodlamamızı sağlıyor. Dış gezegenleri de J S A N kodlamasıyla veya işte J S U N da diyorlar. O şekilde kodlayacağız. Yani Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. J S A N kodlaması. Satürn'ün bakın etrafında görmüş olduğunuz gibi halkaları bulunuyor. Uranüs ve Neptün de görmüş olduğunuz gibi burada bulunan gezegenler. Hatta bakın Uranüs'ü yatay çizmişim. Neden? Çünkü Uranüs yatay bir şekilde dönüyor. Ona gönderme yapmak için. Neptün'de bakın çok soğuk gösterilmiş. Neden çok soğuk gösterilmiş? Çünkü güneşe çok uzak. Yani bu dördü burada. Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün burada. Neptün şuralarda bir yerde kalıyor. Güneşe olan uzaklığı çok fazla. J S A N şeklinde ya da işte J S U N da diyorlar. Her şekilde olabilir. Bir kodlaması var. Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Bunlar dış gezegenlerdir. Yani gazsal gezegenlerdir diyeceğiz. Üçgen, kare, daire gezegenleri verilmiş. Tanımlanan bu gezegenler aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Üçgenle ilgili güneşe en yakın ve en küçük gezegenler. Şimdi bizim iki tane kodlamamız vardı. Mevcut duman kodlaması. Mevcut duman. Bir de ikinci kodlamada J S A N'dı. Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Şimdi güneşe en yakın diyorsa birinci sırada olacak. Bir de en küçük demiş. İlk sıradaki kimdi? M, yani Merkür'dü değil mi? Merkür hatırlıyorsan hem güneşe en yakın gezegendi hem de en küçük gezegendi. Bu bahsettiğim Merkür. Güneşe yakınlık sırası üçüncü olan ve hayat olan gezegendir. Zaten hayat olan tek gezegen Dünya'ydı. E, sıralamada baktığımızda Merkür birinci sırada, Venüs ikinci sırada, Dünya üçüncü sırada, Mars dördüncü sırada. Üçüncü sırada diyor hayat olan gezegen diyor. Üçüncü sırada olan hayat olan gezegen Dünya'ydı. Güneşe yakınlığı en uzak olan ve en dış gezegendir. E, J S A N kodlamasına bakacağız eğer dış gezegeni bizden istiyorsa. Güneşe en uzak diyorsa kodlamadaki en son olan gezegen yani Neptün.
Karşımıza çıkıyor. Neptün hatta en soğuk gezegendi. Bunu da söylemiştik. Yani üçgen dediğimiz Merkür, çünkü Güneş'e en yakın gezegen ve en küçük gezegen. Kare dediğimiz Dünya, çünkü yakınlık sırası olarak üçüncü sırada ve hayat olan gezegen. Neptün de Güneş'e en uzak gezegen. Bunların olduğu şık C seçeneğinde verilmiştir. Bu şekilde bu eğitimi tamamlamış olduk.